Sizin şu sevginize, şu samimi dualarınıza mazhar olmaktan
Anahtarlarını teslim alan ailemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hatay'a teşekkür ediyoruz.
Şu ana kadar konut ve iş yeri olarak 98.074 bağımsız bölümünde kurasını çektik ve inşallah vatandaşlarımıza da anahtarlarını teslim ediyoruz. Tabii bu zorlu bir süreçti. Çok şükür bu zorlu süreçte artık aydınlık yarınlara yürüyerek devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde hak sahibi olan bütün vatandaşlarımızın hem konutlarını hem iş yerlerini yine Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle beraber çekmiş olacağız. Tabii burada biz sadece konutları, iş yerlerini bugün konuştuk ama onun dışında okullarımız, sağlık tesislerimiz, spor salonlarımız, yurtlarımız, altyapımız, yani kısacası şehrimizin bütün alanlarında depremden zarar gören her şeyi yeniden yapmanın yanında şehrimizin dokusuna da pek çok eseri de kazandırıyoruz. Tabii biz medeniyetler şehriyiz. Diğer taraftan tarihi eserlerimizle ilgili de önemli restorasyon ve rekonstrüksiyon çalışmaları devam ediyor.